Yürütmüş olduğu güzel faaliyetlere devam ediyoruz. Bu konuda şimdiye kadar emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, bundan sonra da emeği geçecek bütün arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ederim. Derneklerimizle birlikte, STK'larla birlikte bu memleketi yöneteceğimizi söylemiştik. Yine burada hep birlikteyiz. Hem müdürlüğümüzdeki arkadaşlar hem sivil toplum kuruluşundaki arkadaşlarımızla hep birlikte genç arkadaşlarımızın hayata tutunmalarında, işte sosyal faydayı sağlamalarında ve kendilerinin sağlıklı bir yaşam açısından spor yapmalarını sağlamak amacıyla böyle güzel bir proje var. Onu da destekliyoruz. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Hep birlikte hep bir aradayız şu anda. Onlar güzel vakit geçiriyor. Onlar eğlendikçe, keyiflendikçe biz daha mutlu oluyoruz. Yangınları da yaşadığımız bu zor günlerde birçok zorlukları karşıladığımız, işte salgın hastalığı olsun, yangın olsun, diğer birçok zorluğu yaşadığımız bu günlerde böyle güzel anları yaşamayı özlemişiz.
Teşekkür ederim.
Belediye olarak, belediye başkanımızın desteğiyle beraber bütün etkinliklere katılmaya çalışıyoruz. Onlara yardımcı olarak. Elimizden her türlü gelen bilgilere göre yapılan projelerde biz destek vermeye hazırız. Başkanımın gücüyle, başkanımın desteğiyle bana verdiği destekle beraber götürüyoruz. İnşallah daha güzel projelerde yapacağız. Ki Otizmler Dernek Başkanımız Serdar Alptekin, Serdar Bey'le de otizmli çocuklarımızın daha etkin olması için diğer derneklerimiz biraz daha faal ama otizmleri daha faal hale getirebilmek için Nazilli'de böyle bir etkinliklere başlamaya başladık yani.